Boluspor maç boyunca daha etkili. Minas şut deniyor, yavaş vuruyor ve Salih önlüyor. Yine Boluspor. Halil İbrahim topla ceza alanı içine giriyor. Akını devam ettiriyor. Mersin İdman Yurdu kalecisi Akın'ı önlüyor. Mersin İdman Yurdu'nun ilk yarıda yaptığı en etkili atak, Mehmet Ali bu pozisyonu kullanamıyor. İkinci yarıda Mücellip topla ceza alanına girmeye çalışıyor. Ceza alanı dışında durduruluyor. Topun başında Nevruz vuruyor. Köşeden topu ağlara gönderip 67. dakikada Mersin İdman Yurdu'nu 1-0 öne geçiriyor deplasmanda. Peşinden Boluspor atağı, Küçük Mehmet vuruyor, topu ağlara gönderip beraberliği sağlıyor. Karşılıklı gollerden sonra sonuç değişmiyor ve Boluspor Mersin İdman Yurdu 1-1 berabere kalıyor.